Değerli arkadaşlar, daha önceki derslerimizde şiirle ilgili bazı e, parametreler ortaya koymuştuk ve şiirin aslında az e, sözle çok fazla duygu ve düşünce ifade etme sanatı olarak tanımlamıştık. Ve bu anlamda ben size e, yaklaşık on tane e, parametre vermiştim. Yani iyi şiir nasıl olur ya da nasıl olmamalı gibisinden. Bu anlamda e, bugün de teoriden ziyade daha çok uygulamaya dönük olarak çalışacağız ve sizlerle birlikte şiir yazmayı deneyeceğiz. E, tabii tek başına teori bir şey ifade etmez. Daha önce söylemiştik. E, biçim ve biçim birbirini tamamlamalı ve şu anda artık teoriden ziyade uygulamaya dönük olarak çalışacağız ve e, e, biraz sonra şiirle ilgili uygulamaya geçeceğiz. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, az önce aktardığım gibi ben size şimdi tahtaya on tane farklı kelime yazacağım ve bundan yola çıkarak sizden de bu kelimelerden yola çıkarak farklı kavramlar oluşturmanızı isteyeceğim. İlk kelimemiz dostluk, İkincisi sevgi, dayanışma, doğa sevgisi olabilir, aşk olabilir, vatan sevgisi olabilir, ayrılık üzerine çalışabilirsiniz. Hüzün kelimesi olabilir. Sonbahar olabilir. Umut kavramını da ele alabiliriz. Şimdi arkadaşlar kelimelerimiz bunlar. Şimdi bunlardan yola çıkarak biz e, kendi içimizde bazı cümleler oluşturacağız. Ama dediğim, daha önce söylemiş olduğum gibi cümle yazarken e, anlatım düz anlatım olmayacak e, ve buna bağlı olarak da edebi sanatları kullanarak e, cümlelerimizi oluşturacağız. Mesela buradan bir tane e, kavram seçmemiz gerekirse ben sonbaharı seçiyorum. Sonbahar kavramını seçtim ve bu anlamda şimdi sonbaharla ilgili e, bazı e, aklıma gelen kelimeler yazacağım. Sonbaharla ilgili. Bunlar ne olabilir? Mesela işte zaman olabilir. Yani sonbahardaki zaman kavramını ele alabiliriz. Sonbaharda dökülen yapraklar söz konusu olabilir. Tabii toprak sonbahardaki ekimle ilgili, toprağın ekilmesiyle ilgili olabilir. Sis sonbaharın bir e, olayı. Kasvet diyebiliriz. Sonbaharda gölgeler ağırlıktadır.
Güneşimiz nasıldır sonbaharda? Cılız güneş vardır. Sonbaharda güller de vardır. Rüzgarı alalım. Bir de hüzün. Arkadaşlar ne yaptık? Elimizde bir kavramdan yola çıkarak o kavram, mesela ben burada başka bir kavram da seçebilirdim ama sonbahar seçtim ve bu sonbahar bağlamında e, yine sonbaharı tarif edebilecek umutu belki burada silmekte fayda var. Onu buraya yazalım. Şimdi bu anlamda e, sonbaharla ilgili bu kavramlarla yola çıkarak biz ne yapacağız? Cümleler oluşturacağız. Bizim bu, bu e, kuramımızın adı kelimeden yani kavramlardan cümleye, cümleden metne geçeceğiz. Şimdi bakalım acaba sonbaharla ilgili biz nasıl bir yapı oluşturabiliriz? Şimdi e, bütün bu cümle, bu kavramlara yönelik olarak birer cümle yazmamız gerekirse, mesela zaman genelde ne yapar? Normal düz anlatımda biz ne diyoruz? Zaman geçti. Halbuki bu durumda biz zaman geçti demeyeceğiz. Mesela zaman ne yapar? Akar. Yani bu durumda ne yapmış olduk? Kendi kullan, kullanım dışında farklı bir anlamda kullandık. Zaman akmaz, zaman geçer normal vakit şey olarak, kavram olarak ama biz ne yaptık? Zaman akmak, akar. Ondan sonra eğer ki biz zaman geçiyor dersek bu şiir olmaz, düz anlatım olur. Burada ne yaptık? Zaman, soyut bir kavramı somutlaştırmış olduk. Yani bir su gibi zaman akmasını dile getirdik. Mesela yapraklara geçersek, yapraklar nedir? İşte yapraklar kahverengi olur ya da yapraklar sonbaharda e, dökülür. Biz yapraklar dökülür demeyeceğiz. E, mesela ne diyebiliriz? Yapraklarda gizli hüzün anlamında yapraklarda hüzün diye bir, e, bir e, kavramı ikincisini bir araya getirebiliriz. Sonra toprak var. Toprakla ilgili nedir? Toprak tabii ki sonbaharda tohumlar düşer. Ama biz ne diyeceğiz? Topraklarda toprağa düşmüş Yine ne yaptık? Hayalleri bir tohuma benzeterek toprağa düşmüş hayaller. Yani hiçbir zaman e, kavramlar çok kullanılan anlamda kullanmıyoruz. Ondan sonra sise geldik. Siste ne diyebiliriz? Genelde bunlar tabii e, sonbaharla ilgili e, hüzün ve e, yalnızlık teması ağırlıklı ağır bastığı için genelde sonbahar hüzün mevsimidir. O anlamda bu tarz e, kelimeler ve cümleler kullanıyorum. Şimdi kasvet var orada. Ne diyebiliriz? Genelde bahçe olduğu için kasvetli bahçe olabilir. Gölge var. Gölgeyle ilgili başka bir şey kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Ne yaptık? Günlerle ilgili, şey gölgeyle ilgili gün, günlerin uzun gölgesi diye bir e, ifade kullandık. Sonra güneşimiz var, cılız güneş. Onun için ne diyebiliriz? Cılız güneşin, burada cılız güneşin ölgün ısısı diye bir şey kullandık. Sonbaharda güneş fazla sert e, olmadığı için zaten böyle bir şey kullanabiliriz. Yani cılız bir güneşin e, zayıf e, ısısı diye anlatı, aktarabiliriz. Ondan sonra güller var. Evet, güllerle ilgili güllerin kaybolan kokusunu dile getirebiliriz. Rüzgarla ilgili rüzgar ne yapar?
Rüzgar yaprakları kovalar. Burada ne yaptık? Burada edebi sanatlardan olan kişileştirmeyi kullandık. Yani rüzgarı bir insan gibi rüzgar yaprakları, rüzgar yaprakları kovalamasını aktardık. Sonda hüzün ne diyebiliriz? Son cümlede onu da şuraya aktarabilirim. Hüzünle ilgili şehrin müdavimi olmuş hüzün. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Sonbaharla ilgili önce on tane kavramımız vardı ki burada her türlü kavram olabilir. İlla bunlar olması gerekmiyor. Sizin aklınıza gelecek her türlü kavramı ele alıp işleyebilirsiniz. Sonra o kavramla ilgili o kavramın bir tanesini seçtik, sonbahar seçtik ve sonbaharla ilgili yine on tane kavram, e, aklımıza gelen on tane kavramı yazdık. Bunlar illa bunların olması gerekmiyor. Farklı kavramlar da yazılabilir. Bunlardan yola çıkarak e, daha çok edebi sanatları kullanarak cümleler kullandık. Bu tabii biraz da hani şiir gibi bir konuyu çok kısa bir zamanda aktarmak kolay bir şey değil. Ama şunu da bilmemiz gerekiyor ki şiir asla bir duygu ve düşünceyi doğrudan aktarmaz. O yüzden burada mesela zaman, yaprak, toprak, sis, kasvet, gölge, cılız güneş, gül, rüzgar ve hüzün gibi kavramlarla ilgili ne yaptık? Farklı e, yapılar oluşturduk. Mesela zaman burada e, ak, zaman geçer demeyeceğiz. Akmakta zaman zaman akar. Sonra yapraklarda hüzün, toprağa düşmüş hayaller, siste kaybolan umutlar, kasvetli bahçe, günlerin uzun gölgesi, cılız güneşin ölgün ısısı, güllerin yitik kokusu, rüzgarın kovaladığı yapraklar ve en sonki hüzünle ilgili şehri müdavimi olmuş hüzün gibi bir yapılar oluşturduk. Şimdi bu bizim elimizdeki ham madde. Aynı heykeltıraşın heykel yapması gibi bir korpusun olması, bir mermer olması, bunlar bizim elimizdeki büyük parçalar. Biz bundan sonra şuna karar vereceğiz arkadaşlar. Bu bir dörtlük mü olacak? Ya da tek dört, dörtlük mü olacak? Birkaç tane mi dörtlük olacak? Üçlük mü olacak? İkilik mi? Sone mi olacak? Dört, dört, üç, üç mü olacak? Ya da haiku dediğimiz Japon tarzındaki çok kısa bir şiir mi olacak? Ona karar vermemiz gerekiyor. Yani bundan yola çıkarak biz artık bundan sonra şiirin biçimine karar vereceğiz. Yani şu anda az çok şiirin içini dolduracağımız malzememiz elimizde var. Bundan sonra artık biz bu yapılardan nasıl bir e, yapı oluştururuz diye bakacağız. Değerli arkadaşlar, burada e, sonbaharla ilgili on tane farklı yapı oluşturduk. Şimdi bu yapıları kendi içerisinde bütünleştireceğiz. Başlık sonbahar olsun.
Şimdi bu kendi içerisinde bu on tane yapı içerisinde bir ben dörtlük yazmaya karar verdim ve bu dörtlüğün e, önce e, kendi e, unsurlarını içinde bir, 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 e, oluşturacağım, bütünleştireceğim. Mesela kasvetli bahçeyle başlayabilirim. Bir. Ondan sonra bahçede ne olabilir? Gül, gül olabilir. Buraya geçeceğim. Güllerin yitik kokusuna. Ondan sonra e, haliyle e, bahçe varsa, e, gül varsa mutlaka toprak da olmalı. Ondan sonra hmm, şuraya üç olarak bağlayacağım. Ve en sonda e, ona bağlı olarak da siste kaybolan umutları bütün, bütün, e, birleştireceğim, bütünleştireceğim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Kasvetli bahçede güllerin yitik kokusu ve toprağa düşmüş hayaller, devamında siste kaybolan, evet şöyle bir etrafını kapatacak olacak olursam. Evet arkadaşlar bakın sonbaharla ilgili ne yaptık? Var olan yapıdan kendi içerisinde mantık ve e, semantik anlamda bütün oluşturan kavramı bir araya getirerek kasvetli bahçede güllerin yitik kokusu ve toprağa düşmüş hayaller, siste kaybolan umutlarla gibi sonbaharı tamamen e, e, dışarıda gördüğümüz gibi değil de, yani yağmurların yağması, yaprakların dökülmesi ya da e, soğuğun olmasıyla, rüzgarın esmesiyle ilgili değil de tamamen e, kendi içimizde hissettiğimiz gibi sanatsal bir yapıda oluşturmaya çalıştık. Bu tabii ki e, kendi içerisinde daha büyük yapıda oluşturulabilir. Bu dörtlük olabilir, iki tane dörtlük olabilir, üçlük daha halinde yazılabilir. Çok çok daha kısa şekilde de aktarılabilir. Dediğim gibi biçim bu, yani şekil bu, dörtlük şeklinde ya da biraz daha farklı bir dörtlük. Ama bunun içerisinde aynı zamanda biçem de önemli. Kendi içerisinde söylemiş olduğumuz, geçen hafta da aktardığımız gibi, haftalar aktardığımız gibi biçim ve biçem birbirini tamamlayacak. Yani şekil Formla iç yapı tamamlamalı ve bir anlam, bir harmoni oluşturmalı. Yani kasvetli bahçede güllerin yitik kokusu ve toprağa düşmüş hayaller, siste kaybolan umutlarla gibi sonbaharı çok e, kısa bir şekilde tarif eden ve e, onu bize aktaran bir şiir e, formatı bu. Benim sizden ricam şimdi bu benim size aktarmış olduğum on tane kavramla, yani dostluk, sevgi, dayanışma, doğa sevgisi, aşk, vatan sevgisi, ayrılık, hüzün, sonbahar, umut ya da sizin seçeceğiniz başka kavramlar da olabilir. Bu kavramlar etrafında bu tarz bir e, alıştırmayla, yani kelimeden cümleye, cümleden metne adımıyla e, bu, bu sistematik içerisinde Cuma'ya kadar şiirler yazmanız ve bunları biz e, Cuma günkü dersimizde değerlendireceğiz. Daha sonraki haftada ise bu şiirler içerisinde seçmeler, seçmeler yaparak belki de uzun vadede Anadolu Üniversitesi'nin e, yayın evi tarafından yayınlanacak bir şiir seçkisi oluşturarak e, yaptığımız çalışmaları bir yerde e, toplay, toplayıp ve bu e, kuramsal dersin e, uygulamaya dönüşmüş halini somut olarak görmemiz. Cuma günü tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler.